Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün yaydım yine böyle <laughs> mutfakta değil de odada bugün. Ne yapacağım? Biraz sigara böreği saracağım arkadaşlar. Ben her şeyimi hazırladım zaten. Ondan sonra lahana saracağım. Her şeyimi hazırladım. Şöyle kestim şeylerimi de. Şuraya da çayımı demledim koydum. Çayımı da hem içeceğim arkadaşlar hem. Şöyle çayımı dem içeyim, bardağımı koyayım yanıma. Hem oturayım hem sarayım hem içeyim arkadaşlar. Şöyle küçük çaydanlığıma demledim çayımı. Bunlar bize yetiyor artık zaten şöyle. <laughs> Küçük küçük. Şu da çaydanlığımın örtüsü. Şöyle kulpusu da var. Bunu Adana'dan Adanalı arkadaşımın annesi dikmiş göndermiş bana. Ben de bunu bak eski de oldu bile halen kullanıyorum. Onun da eline sağlık. Çok güzel olmuş. Ben şöyle çayımı da yanıma koyayım. Azıcık da şekerimi atayım canlarım. Hem konuşam hem saram. Çayım da pek güzel olmuş şöyle. Lahanalarımı falan haşladım ben şöyle koydum. Bismillahirrahmanirrahim diye başlayalım işimize. İnşallah güzel gözüküyordur. Karşıma koydum hemen. Şöyle içimi hazırladım ben. Bol yeşillikli. <clears throat> Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Nelerle uğraşıyorsunuz? Şöyle biraz büyük yapacağım ben bunları. Bugün sadece yarın pişirebilirim. Bugün pişirmeyebilirim.
Ben bugün izinliydim arkadaşlar. İzinliydim. Yapışmış şuraya. Ne yaptım? Hiçbir iş yapmadım evde. Desem yeridir. Bugün doktora gittim bir sabah erkende bir kan verdim geldim. Neden diye sorarsanız. Vallahi hiçbir şey yok. Çok yiyorsun diye. Sanki obezite oldum gibi. Çabuk çabuk yiyorsun, çabuk, çok acıkıyorsun. Ha, oturunca çok yemiyorsun ama az yiyorsun, çok acıkıyorsun. Az yiyorsun, <laughs> çabuk çabuk acıkıyorsun. Kan verdim geldim sabah 9'da. Ondan sonra da 2'de de çıkar dedi. 2'de de gittim. 2 derken 3'ü buldu. Ondan sonra hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Sadece azıcık şekerim varmış. Çok değilmiş de o da azmış hemen. Sınırı azıcık geçmiş. Ben de tatlıyı çok severim. Nedense. İlla ki her gün o tatlıyı yiyesim geliyor. Her zaman. Ondan sonra işte biraz iştahımı dedim kesecek bir hap ver dedim doktora. Ben çok yiyorum dedim. Ondan sonra o da şeker hapı gibi bir şey verdi işte. O dedi hem iştahın kesecek hem tatlı canın istemeyecek dedi. Öyle öyle arkadaşlar işte. Geldim. Eve bir süpürge tuttum işte ondan sonra da. Hadi dedim elim boşta kana bunları sereyim. Öyle öyle. Özele git dedim, pek pahalı arkadaşlar. Girişinde 165 lira verdim. Allah'ım kimse hasta da etmesin, eksik de etmesin doktorlarımızı başımızdan. Onlardan da Allah razı olsun. Hiçbir şey yok işte, dün gittim. Girişte bir 165 lira verdim. Sabah kan alacağız dediler. 282 lira da o zaman verdim. Devlet hastanesinde sıra geç geliyor diye. Hani bir 15-20 gün sonra sıra veriyor insana. Hadi dedim özel alayım dedim. Geçen sene git dedim bu kadar değildi. Bu sene hepten bağlanmış.
Öyle öyle arkadaşlar işte. Allah'ım herkese şifa versin. Rabbim güzel Allah'ım. Hasta kullarımıza şifalar versin. Dertlere devalar. Borçlara da edalar nasip etsin. Cemi cümlemize güzel Allah'ım kolaylıklar versin. Her şeyde, her işimizde, gücümüzde. Kilo vereceğim dedi doktor. Yazın gitmiştim zaten diyetisyene gittim. Diyetisyen sayesinde 8 kilo verdim. Ama diyetisyene bıraktım. Ondan sonra tekrar yemeye başladım. Hani tutsam boğazımı tutamıyorum boğazımı. Tutsam iyi de. Ekmek falan aklıma gelmez arkadaşlar. Sadece tatlı. Herhalde o da şekerden mi yiyor o kadar bilmiyorum. Bizde durumlar böyle canlar. Çay da güzel olmuş. Gelin buyurun içelim. Hep beraber. Geçen börek yaptım ben bundan. Biraz kaldı. Mehtap sevmiyor. Kızım yani. Sevmiyor. Böyle böyle istedi. Bir kere de böyle yapalım dedim. Çocuklar ne istedi oluyor canlar. Nasip olursa arkadaşlarla bugün buraya gelecekler. Akşam onlar işten geç çıkıyor 7'de. <coughs> Vallahi obezite gibi oldum arkadaşlar. Ye babam ye. Yam yam gibi yiyorum böyle. Yiyorum bir saat iki saat sonra yine acıkıyorum. Yiyorum bir saat iki saat sonra yine acıkıyorum. Yemeyeceğim diyorum, karar alıyorum. Yok dayanamıyor yine yiyorum. Yedikten sonra yine pişman oluyorum. İnşallah hapla ilaçlar fayda eder de.
Bir botu içeri getirdim şöyle. İnşallah güzel gözüküyordur. Ben sigara böreklerimi sardım canlarım şöyle. Lahana sarmama başladım. Ben içime her şeyimi hazırladım zaten. Biraz kıyma attım. Kırık pirinç yaptım. Bol yeşillik, dereotu, maydanoz, taze soğan doğradım, kuru soğan doğradım. Hazırladım ve sarıyorum. Gelin beraber yiyelim. Şöyle tenceremi hazırladım zaten yanıma. Asma yaprağından bu lahana sarmasını daha çok severim ben. Biz lahana değil de kelem deriz. Lahanaya kelem deriz. Şöyle. Bu ötekinden çabuk sarılıyor. Eğri büğrü dola koy yerine. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Aboneler ücretsiz. Bazı arkadaşlarımız ücretli sanıyor. Ama ücretsiz. İnşallah sizin sayenizde ilerleyeceğiz böyle yavaş yavaş. Rabbim inşallah yardımcımız olur.
Bu yolda nasibimiz varsa olur. Nasibimiz yoksa arkadaşlar yaprak dahi kımıldamaz. Allah'ım her şeyin hayırlısını nasip etsin hakkımızda. Bugün şöyle koltuklarımın örtülerini yıkadım. Kurumadılar daha. Hiç evin işi bitmiyor arkadaşlar. Hiç. Ha, belki devamlı evde duranlar bitirebiliyordur, bilmiyorum. İnşallah şurap yarısını yapsak yarısı kalıyor. Zaten yoruluyoruz. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz Allah'ım. Neydi? Allah çalışma gücü kuvvet versin. Çeksem çalıştığım yerde de çekebilirim de elimiz değmiyor arkadaşlar. Koşturmaktan elimiz değmiyor. Sabah 5'te gidiyoruz. Tabi. Malum ya kahvaltı erken çıkması lazım. 6.30'da hazır olması lazım. Burası kız öğrenci yurdu. Kızlar 6.30'da geliyor zaten kahvaltıya. Kimi işe gidiyor, kimisi okuluna gidiyor. Tabii onlar da haklı. Yani onu da çekemiyoruz. Yani çeken diye arkadaşlar bir şey demiyor ama çekilmiyorlar da. Elimizde hep biz çekemiyoruz yoğunluktan. Bu aralar bir de sınav haftası. Hepten yoğunuz. İnşallah fırsat buldukça çekeceğiz arkadaşlar. Biz bu yola baş koyduk. İnşallah Allah'ım yolumuzu bahtımızı açık etsin hepimizin. Cemi cümlemizin güzel Allah'ım. Utandırmasın çıktığımız yollarda. Dostla düşmana karşı güldürmesin güzel Allah'ım. Allah şükür.
Çayımı da bitiremedim daha. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle böyle lahanalarımı sarayım. Videomu da burada sonlandırayım. İnşallah Rabbim, güzel Allah'ım, kimin derdi sıkıntısı varsa gideriversin. Bugün Perşembe, yarın Cuma. Cuma'nın yüzü hürmetine. Şimdiden cumanız da mübarek olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın canlarım. Beğenmeyi unutmayın. Sevenden de sevmeyenden de Allah razı olsun. İzleyenden, izlemeyenden. Bizim bu yolda nasibimiz varsa Allah her türlü verir bir şekilde. Ha, yoksa da yapacak bir şeyimiz yok. Demek ki hakkımızda hayırlısı oymuş diyeceğiz. Yatacağız yerimize. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda görüşürüz.